Tabii ki otele girdik, girer girmez Bülent Hanım çok gergindi. <laughs> Alış alışverişleri, alışverişleri yaptık, geliyoruz. Hayatım benim. Dan. Merhaba nasılsınız? Ah. Merhaba Bülent Hanımcığım. Bir Olay çıkacağı ve bir her an her şey olabileceği belliydi yani ee, bir tartışma çıkacağı bir şey olacağı onu ben e, şey yaptım hissettim İnanmıyorum. çünkü e, olmayan bir şey hastalık mı evet ama siz ya, da, de... ya da ya da ya da hasta olan insan hastaneye gider. Ama siz otelde yatıyorsunuz, duydum. Ee, şeyler, e, çarşaflar kirlenmiş. Ve siz çarşafların, çarşaflarla birlikte yan yana o kirli çarşaflarla yatıyormuşsunuz. Ben şaşkınlık içindeyim. Yok, hemen değiştirdik. Yok, çarşafların bir de resmini çekmişsiniz. Bu nasıl bir ruh yapısı? Ben şaşırıyorum, ben böyle bir şey görmedim. Siz inanmadığınız için ben çektim ishalimi. Ay öyle mi? Evet, Bülent Hanım inanmıyor hmm. hastalığıma. E, i̇nanma, ne olacak ki? İnansam ne olacak? Benim inanıp inanmamam. Siz... E, ...bir de bu hasta halinizle ben soruşturdum aşağıda. Odanıza neler geldi, neler gitti. O halinizle beyaz peynir... Kızarmış etmek. Ben hiçbir şey yemedim ki. Yemediniz mi? Hayır. Ben adisyonları size getirttireyim mi? Odaya neler On, geldiğine iki, dair. Hayır, i̇ki kez muz ve bugün... Sizin odanıza bugün sabah e, kaşar peynirli omlet. Ve iade edildi. İade etti. Evet. Kim iade etti? siz? De. Siz istediniz. Ben istemedim. Kim istedi? Biz, e, Kendi kendine mi geliyor bunlar? Evet, hayır. Ben hiçbir şey istemedim. Zaten yemedim ki. Ama sizi ben zaten o şeyde gördüm, uçakta gördüm. İki defa servis aldınız. Servisin biri gitti, biri geldi. Karidesleri yediniz. Yemedim İki karidesleri, defa... bıraktım. Ben kör müyüm hanımefendi? Ben kör müyüm değil. Siz göremezsiniz uzaktan. Hayır, uzaktan Yanımdan orada uçta oturuyordunuz. Yanındaki de... ya? sorun iade ettiğimi. Hasta insan yemek yiyemez. Sen hakikaten patates yemen lazım. Ah. Ee, meyve suyu da evet Hayır, meyve suyu Hayır odasına işte. gelen gidenler burada. Ya. Adisyonlar. Ay, ben patates sadece patates haşlama. Safiyeciğim. Siz hayal denizinde yüzüyorsunuz. Hep, hayalde, Hep hayalde kalmışsınız o e, nasıl denir e, Hollywood'larda bilmem ne. Yani. Siz Allah aşkınıza Hollywood'da ne yaptınız siz bana bir söyler misiniz mi? hocam? Film Hem. mi çektiniz? ne yaptınız? Kapısından geçtiyseniz ne hala Yok kapısından geçmedim ama Gürbüz Bey sizi dedi ha. dünya tanıtılamalı ve aldı götürdü 8 ne ay. Ne oldu dünya tanıdı mı sizi? Ama bir eşim orada rahatsızlanıp vefat edince Türkiye'ye döndüm. Bunu herkes evet. biliyor. Türkiye'de rakibin yok. Dünya starı olmalısın. Nerede Türkiye'de rakibiniz yok? Öyle dedi Siz bana. bir Türkiye o, o söyleyebilir. Yaşlı bir, adam. Ya ne ya de tabii e, şey olduğu neti için yaşlıydı. sizinle bir, birlikte yaşadığı için tabii ki size metiyeler sunacak. Güzel bir hayatınız. Siz boyunca bir Türkan Şoray olabildiniz mi? Bir, Türkiye e, Fatma Şoray, bir e, Fatmagirit olabildiniz mi? Bir Hülya Koçyiğit olabildiniz mi? Türkiye'nin en önemli starıyım. Belki de birinci. Siz? Evet. Türkan Hanım'dan veya diğer ben, Kare Aslan da. Evet. Filiz Hanım falan. Evet. O işte siz hayalde yüzüyorsunuz. Evet. Siz zaten... Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Abi dakika, siz... Türkan Şoray, Sarışınlar'da Banu Alkan. Onu siz söylüyorsunuz. Söylüyorum. E kendi kendinize, kendiniz Türk, çalıp hayır, kendiniz Türk, Türk oynuyorsunuz. Hayır, Türk halkı oraya getirdi beni. Siz Türk kendi, halkı getirdi. ne, ne halkı, halk, bu böyle Aa. şey söylemez. Bırakın. O, bu noktaya getir. Onu söylemez. Benim, Çünkü benim Türk benim, halkı, benim, benim, e, benim bir filmimin kopyası. Mihenk taşıdır ve Büler çok şey, iyi bilir ki, evet. çok iyi bilir kimin ne olduğunu. Evet. Siz bu kare asın içerisine girmek. O başka girmek, onlar bizden evveldi. Ay siz zaten 60 yaşında varsınız. Ben Neyse. de 60 yaşında. E kaç yaşındasınız? Valla siz kendinizle karıştırıyorsunuz. Ay bir dakika beni. ben... Ben 1 Nisan 1961 doğumluyum. Herkes bilir. 61. Evet. Siz Oya Aydoğan'la beraber yarışmaya girip de... O benden 3-4 yaş büyüktü o zaman. Hep Oya, Oya Aydoğan 59 yaşındaydı öldüğünde hanımefendi. Oya Aydoğan yıllardır siz benden büyüksünüz diye tartışmamız olmuştur siz zaten Savaş e, o yağanla savaştınız çünkü orada birinci gelemediniz diye kuyruk acınız var. Yo ben Ama siz 60 yaşındasınız veya 59'sunuz. Ne olursa olsun. Ben 55 yaşındayım. Değil. Siz bence Ben 55 yaşındayım. Siz psikopatsınız. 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 Ne? Evet, ne? siz psikopatsınız. Siz o, o şey geçmişle e, avunan insansınız. Peki bir şey söyleyeceğim. Psikopat. Evet. Da, geçmişle avunanlar. Ha geçmişle. Ne veriyorsunuz şu anda siz? Her şey. Ne? Her şey. Bana bir tane verinizden bahsedin. Milyonlarca verim var. Ne var? Her şey. Ne üretiyorsunuz? Filmlerim, şov görlüğüm, şarkılarım. Her şey. Şarkılarınız. Şeyim. Evet. Ay Bir de hadsizsiniz de siz. Yani. Ben size gerçeklerden Hayır, bahsediyorum. Hayır ben size asıl gerçeklerden bahsediyorum. Siz oradan evet. vurmaya çalışıyorsunuz dünyanın en akıllı insanları. Siz insanından. bir şu e, Hollywood'lardan biraz e, Kapıkule'ye doğru gelin Hollywood de. Hollywood'da geldi. geldim. Ay. Kapı doğru gelim biraz. Ya Banu Hanım daha Hulus'tan çıkamadı Bülent Ya tamam. bir dakika niye yani, ya yani çıkmayalım? Çıkamadım vallahi. Niye çıkayım oradan Maşallah. Safiye? Evet. Ayol yani, giremedi gör. ki çıksın. <laughs> Kendi kendine hayal görüyor. Ya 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 ya. Çok mu akıllısınız? <laughs> Çok. Hanımefendi en son zamanda ne filmleri yaptınız? Ben mi? Ben yürektim zaten 42 tane film. Bundan sonra yapmasam ne olur? Ayrıca bir şey daha Hangi söyleyeceğim. Hangi filmleri yaptınız? Bugün ben mi? Evet. Bir nikah masası, ha. bir Afrodit. Ee, yani parmaklarınızın bir... ucuna güzel. basa basa. Ne O da basa. bir güzellik. O da bir güzellik. O güzellikti. Onu zaten biz kabul ettik. Siz etti. derdiniz parmak ben ucunuzu yerim. Her zaman dediniz söylerim. parmak ucuna basarak bu kadar ama zarif. Ama söylediği vallahi bir kadın söyledi. Olamaz. O da bir evet, o da bir kabiliyet. Ama e, yani o havuzun kenarından yürüdünüz. Ama onu yürüyekse çok zordu. Canım o zarafet ister. Zaten tepeli tırnağı böyle biri yok demiyor kimse. Diyemezdi. Ama yani bir e, Türkan Hanım, bir o kare astaki Hülya Hanım, Fatma, toprakları o Fatma böyle ellerini e, parçalar, e, yani Dilşan yani Hanım e, moderndir falan filan. Yani bilen siz sanırım, ben sadece gösteriş hiç öyle değildi. Tabii, Tabii ki ben siz yaz ayında kürk kullanan kadınsınız. Hayır? Oh my God, ben bakın, sıcağı çok sevmem. <laughs> İngilizce biliyorsunuz herhalde, ee, çok iyi. Little, just just a little. Ha, belli oluyor. <laughs> Ama Bülentciğim, aklımla baş edemez. Hayır, Mümkün nasıl de. edemem? Bir söyle. Nasıl aklınla baş ed edemem? Söylüyorum Ay, işte. Ayrıca saygım sonsuz, biliyorsunuz. Çok da severim. Bakın, <laughs> Ama beni be sevmeyin. Sevmeniz Ama önemli yani değil. bu kadar? Ama yani hastayım deyip e, insanların e, böyle e, şeyle oynamayı. Siz Oo. hasta değilsiniz. Öyle mi? Ayrıca hastaysanız da zayıflama ilacı aldınız. Mideniz e, perişan oldu. Ay, Hayal mi? Hakikaten yok. öyle diyorlar. Gerçekten Aa mi? Hayal Aa mi? Şizofrenilik bir durum var böyle düşünenler Doğru düşünen, işte. Şey. Hakikaten öyle bir şey mi var? Bunu, Aa bu e, şeyden Air hayatımda, gelen bir... Hayatımda art niyetli insanlardan çok korkmuşumdur. Günahıma giriyorsunuz. Siz e, inancı olan bir insansınız. Ben o zaman tuvalette 5-6 kere kustum e, uçakta. E, tabii ki de. Çünkü Ama o ilaçlar insanı zehirliyor. Ben hayatımda başım varsa ile <laughs> alan kadın değilim. Niye? Öyle bir huy bu. E çantanızdan Benim, ilaçlar çıktı. Nerede çıktı? Sadece sadece verdiği bana bir tansiyon ilacına gittim. O kadar. Bir de o şeyler, çikolatalar, yok bilmem neler. Ben hayatımda böyle şey görmedim. Aslında senin bir serum yemen lazımdı. Havaalanında ona iğne yapmak istediler, yaptırmadı. Yaptırsaydı sen e, olmayacaktın, hasta olmayacaktın. Sen de e, maşallah hasta insan boğazına düşkün bana bak beni dinle yani. ay çok sinirlisiniz ama beni dinle evet. hasta insan e, hastaneye yatar gider hepimize ziyarete gideriz bugün, Serum doktor, geldi, bugün evet. doktor, doktor geldi bugün doktor geldi doktor hiçbir şeyinizin Tabii. olmadığını söyledi